Efendim iyi günler. üç saniyeye hoş geldiniz. Bir ara vermiştik. Bir süre ara vermiştik. Yeniden sizlerle birlikte olacağız üç saniyede. Sezonun e, basketbol e, içeriğini yorumlarken Bursa takımları ağırlıklı olacak. Yine TOFAŞ'ı, Bursaspor'u, Final Spor'u ve tabii ki e, güncel basketbolu yorumlayacağız. Her hafta bir konuğumuz var. Bu haftanın konuğu da sevgili Caner Topaloğlu, TOFAŞ asistan koçu, yardımcı koç mu diyelim, asistan koç mu? Hangisi uygun görürse.
Hangisi kolaysa.
Hoş geldin sevgili Caner.
Hoş bulduk, hoş bulduk abi.
Ee, burada bir itirafım olacak. Dışarıda da söyledim. Geçen sene birçok konuk çağırmıştım. Tabii hepsi de kendi e, kapasitesinde, kariyerinde e, mükemmel insanlar ama Caner beni e, alıp götüren bir yorumcu olmuştu. Bir söylüyordum, kendisi alıp götürüyordu. Yine böyle bir program olacağına <laughs> inanıyorum.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Basketbolu konuşacağız. Sevgili Caner, bu arada hayırlı olsun diyelim yeni makam.
Teşekkür ederim.
Daha önce oyuncusuydun TOFAŞ'ın.
Teşekkür ederim.
E, ikincilik ve birinciligin ilk senesini, ilk senesi sonra bir kısa bir ayrılık oldu.
Evet. Birin, evet, birinci lige çıktım. Evet, ya üç sene ilk şey, ikinci ligdeki sene üç sene e, sonra liglerde iki sene oynadıktan sonra ayrılmıştım.
Üç sene miydi? Ayrılmışsın. Sonra tekrar döndün. Altyapıda antrenör.
Evet.
Şimdi de Orhun Hocam'ın e, staffında yani asistan antrenörsün.
Evet.
İnşallah bu basamaklar birer birer senin için e, ileriki başarılarına vesile olur diyelim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Şimdi istersen e, bu tabii ki ağırlıklı olarak hem TOFAŞ hem Bursaspor dedik başlarken e, TOFAŞ'ın bir genel başarısından söz edelim. Hakikaten ben e, pek aklımda kalmadı. Yani hafızam da kuvvetli ama e, son on yılın en başarılı sezon performansı oldu.
Hı hı.
yedide yedi lig, altıda altı Avrupa, yani on üçte on üç bir e, süper bir seri.
Evet. Evet.
Anadolu Efes'in, e, Fenerbahçe'nin bile kendi liginde yenildiği, Avrupa'da işte o, o maç e, trafiğinde zaman zaman yenilgiler aldığı bir ortamda çok başarılı bir süreç devam ediyor. Gerçi FIBA Şampiyonlar Ligi biraz bir tık aşağıda da olsa yine rakip rakiptir, iyi takımlar var.
Hı hı. Ya evet, evet.
Şimdi istersen e, bu başarıdan başlayalım. Bu kadar e, başlangıç, sezona başlarken Orhun Hoca ve ekip olarak böyle bir flash başlangıç bekliyor muydunuz?
Ya açıkçası hani bekliyoruz desek yalan olur.
Yani olur. Evet.
Yani bekliyoruz desek yalan olur. Ama e, yazın tabii ki oyuncular beraber toplanıldığında, başlanıldığında işte o ilk idmanları görünce hani bazı şeylerin güzel gideceğini insan hissedi, hissi, hissedebiliyor.
Hissedebiliyor. Evet.
E, ya işin en güzel tarafı hani yolda büyüyen bir ekip oldu. Yani insanların oyuncu kadrosu bakımından da birbirini tanıdıkça oyun bakımından ilerlemesi tabii ki bizi çok memnun eden bir durum. Ee, ama evet dediğiniz gibi şimdi on üçte on üç hani kolay bir şey değil.
Evet.
E, bir de yani Avrupa Kupası, Türkiye Ligi, yani yanılmıyorsam otuz sekiz otuz dokuz günde, hadi diyelim kırk günde yani on üç resmi maç oynadık, neredeyse üç günde bir maç şeklinde geçti.
Avrupa'ya gidiyorsunuz, deplasmanı var, yol yorgunluğu var.
Avrupa'ya gidiyoruz. Evet, yani şey bakımından e, grup maçları nispeten tabii ki yani kupadan e, iki tane Kıbrıs takımı vardı.
Evet.
Yani nispeten kolay olabilir ama sonuçta bir gidiş geliş yol durumu oluyor. Artı Türkiye Ligi'ndeki maçların deplasman ev sahibi olma şeyi de buradaki şeyi etkiliyor.
Evet.
Ee, ayrıca biz hani kadro yapısı olarak da diğer EuroLeague takımları gibi hani çok geniş bir kadroya sahip bir e, kulüp değiliz.
Değil, evet.
Ama dediğim gibi yedide yedi işte Türkiye Ligi, altı tane Avrupa maçı, on üç maç. E, fena bir <laughs> skor değil diyebiliriz yani.
Evet, evet. Şimdi e, önce bu haftaki maçla başlayalım. E, ben zor geçeceğini de tahmin ediyorum. Ediyordum. E, Aliağa Petkim'i, e, e, yüz, e, Aliağa Petkim'i yendik.
Evet.
E, yüz yedi doksan dokuz ama maç hiç kopmadı.
Hı hı.
Yani biz bir ara biraz e, öne, öne götürdük. Biraz arayı açar gibi olduk.
Evet.
Bazı hatalar, top kayıpları oldu.
Ya açıkçası evet, yani şöyle söyleyeyim, hani hakikaten en çok hani korktuğumuz maçlardan birisiydi.
Rakip yaklaştı. Evet.
Yani şundan dolayı bir kere yoğun bir tempodan çıktığımızdan ötürü, ayrıca e, Petkim'de e, yanılmıyorsam üç sezondur hani Burak Gören'le beraber devam eden bir kemik yapısı var ve oturmuş bir sistem var.
Evet.
Hani bu seneki maçlarında eğer e, takip etme şansınız olduysa Fenerbahçe'yi de, deplasmanda yendiler.
Evet. Fenerbahçe'yi deplasmanda yediler. Evet.
E, sezon öncesi onlar sezonu çok daha erken açtı. FIBA Şampiyonlar Ligi'nde elemelerden gelip gruplara kaldılar. Ee, bir düzen takımı ve maçı bırakmayan, böyle gerçekten hani rakibe yapışan bir takım. Biz de maçın içerisinde neredeyse bir iki üç kez maçı on dört on bir sayılara getirdik.
Evet.
Oradan geri gelmeyi başardılar. Ama sonuçta tabii ki hani biz de e, iç sahada e, oynadıkça coşan bir takımız ve e, sertlik olarak da oyun bilgisi olarak da maçın sonunda gerçekten çok sağlam kaldık. E, o yüzden de bence çok değerli bir galibiyet oldu bizim için.
Evet. Evet. Gerçekten onlar da iki, iki yabancı özellikle e, Brian Tyree ve o e, Wesley Van Beck'le e, inanılmaz skor attılar.
Brian Tyree bize, evet Brian Tyree, evet Wesley Van Beck.
Uzunları da fena değildi o Kolombiyalı uzun.
Onlar da evet, o da sezonun belki kendi adına en iyi oyunlarından birini oynadı ama e, yani yetenekli oyuncular olan bir takım.
Bizim bizim uzunları zorladı. Evet. Evet.
Belki de e, yani sezonun ilerleyen haftalarında hani bizim bu aldığımız galibiyetin değeri daha da büyüyecek.
Tabii, tabii. Şimdi yedide yedi yapıp da ligin zirvesinde kurulmak hakikaten e, çok keyif veriyor insana. E, Tofaş'ı yıllar sonra böyle bir pozisyonda görüyoruz.
Evet.
Bir de bu sene kulübün kuruluşunun ellinci yılı.
ellinci yılı. Evet.
Demek ki bu ellinci yılın şerefine bir başlangıç işaret bir şey gibi olacak. Bir de e, istersen e, başka e, Sorulara geçmeden önce Avrupa Kupası FIBA Şampiyonlar Ligi'nde ikinci tura bakalım. E, Zaragoza ilk, ilk grupta, ilk turda Bursaspor'un rakibiydi.
Evet, Bursaspor'un rakibiydi.
Porto biraz Portekiz hafif gibi geliyor ve yine bir Kıbrıs, Rum, pardon, Yunanistan takımı Maroussi B'si var.
Maroussi. Evet.
E, bununla ilgili mutlaka izlenimimiz vardır.
Ya e tabii yani şimdi ikinci turda e, tabii turlar ilerledikçe rakipler daha sertleşecek.
E, evet.
Zaragoza e, Bursaspor'un grubunda olduğu için hani onlarda da e, izleme fırsatımız oldu. Diğer rakipleri izledik ama Porto burada seni yanıltmasın, hani Portekiz'den bir takımın şeye çıkması. Onlar da beşinci hafta Pau deplasmanda e, kendi evlerinde otuz sayı farkla yendiler.
Yunanistan takımı.
Yani tehlikeli bir takım açıkçası. E, bir de grubun diğer üçüncü takımı Maroussi. E, şimdi işte önümüzdeki haftadan sonra e, ikinci tur başlayacak.
Aralığın başında başlıyor galiba.
Evet, ilk e, Yunan ekibi bize gelecek. E, son, evet Maroussi, sonra Porto deplasmanı var.
Maroussi.
E, dediğim gibi gene hani yoğun bir program. E, ama e, keyifli maçlar olacak. Yani keyifli maçlar olacak.
Evet.
Biz e, çünkü her maça gerçekten e, iyi hazırlanıyoruz. E, kafa olarak da ve e, gelişime açık oyuncularla beraber e, olmak gerçekten çalışması keyifli bir hale getiriyor olayı. E, çünkü hani ben şimdi işin hani bu tarafına geçtikten sonra e, bir antrenör olarak yani her şeyi düzeltme şansınız olmuyor ama daha e, işte eleştiriye açık, gelişime açık oyuncularla beraber çalışmak e, insana daha tabii ki yaptığı işten keyif almasını sağlıyor.
Evet. Evet.
Ee, dediğim gibi hani çok güzel maçlar olacak. Şimdi işte bu milli takım arasından sonra bir Manisa deplasmanımız var.
Oyuncular, yabancılar burada mı gittiler mi?
Kimisi gitti, kimisi burada.
Burada. Zaten kısa bir süreç.
Ee, evet, hani onlar için de gerçekten bir dinlenme ve kafa dağıtma şeyi olacak. Çünkü insan hani motor hep yüzde yüz onda çalışamıyor. Bazen hani bir dinlendirmek lazım, rölantide gitmek lazım ki tekrar o istek arzuyu insanlar kendinde bulsun.
Rölantide gitmek gerekiyor tabii. Tabii. Evet.
Hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi ben şimdi sezonun ikinci etabı, hani ikinci çeyreği başlıyor diyebiliriz. Ee, gene zor bir fikstür olacak bizim için. İşte Manisa deplasman, Manisa'da son hafta Telekom'u deplasmanda yendi.
Manisa, Fener ve Efes maçları.
Onlar da yeni bir kan değişikliğine gittiler.
Evet. Evet.
Ee, sonra iki Euroleague takımıyla üst üste oynayacağız.
Litvanyalı.
Arada bir Portekiz deplasmanımız var. Ee, güzel, keyifli geçecek. Ben özellikle buradan hani Bursalı basketbol severleri e, gerçekten maçlara davet etmek istiyorum. E, çünkü sonuçta <laughs> yapılan iş bir görsel. Yani orada bir e, seyircinin varlığı, insanların varlığı e, sahadaki oyunculara gerçekten daha fazla bir ekstra güç veriyor.
Evet.
E, bu sene nezdinde de onların da bence hani maçlara gelmeyenleri de ikna ederek geldiğinde çok güzel bir ortam olduğunu, e, insanların keyifle e, steril bir ortamda aileleriyle beraber maç seyredip e, ve keyifli bir şekilde eve gideceklerini söyleyebilirim.
Evet. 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 Şimdi ben her maçı izlediğim için tribünleri de biraz kontrol ediyorum maçı seyrederken.
Hı hı.
Saat tabii maç saatleri de biraz da yayıncı kuruluşun programına göre oluyor.
Evet.
Onlar bir iş. Bir olmadığı saatlerin dışındaki maçlarda yani ben son yıllarda bu kadar salonda olduğunu görmedim Tofaş'ın.
Evet, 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 ger- evet gerçekten öyle.
Yani doluyor. Dörtte üçü doluyor. Özellikle e, bir Beşiktaş maçı izledik. Neredeyse salon dolu gibiydi.
Evet, ilk hafta.
Yani o beş gibi saatler Bursa için iyi. İnsanlar sabahtan alışverişini yapıyor. İşte dışarıda yemeğini yiyor. Akşam üzeri maça gidelim diyor.
Evet. Yo şey Avrupa maçları için de hafta içi sekizde gerçekten hani e, evet güzel bir seyirci geldi.
Evet. sekizde. O zaman geliyor seyirci. Evet, yani her maçı tabii alıp da beşe altıya koyamıyorsun. Da yayıncı kuruluşa bağlı.
Tabii. <laughs> Tabii.
Mesela bu hafta da fena seyirci yoktu. Bir olmasına rağmen iyi seyirci vardı.
Evet. Evet.
Yani şunu demek istiyorum. Başarı gelince e, seyirci e, basketbol maçı özellikle Tofaş'a geliyor. Bir de tabii geçen sene bilenler için de yabancıların performansı önemli. Şimdi oraya geleceğim.
Hı hı.
Bu sene de takım kimyası daha erkenden oturmuş bir görüntü var. Özellikle aynı takımda beraber oynayan e, Marcus Reed ve Alex Perez'in bir ve iki numaraya transferleri, onların takım içindeki uyumu diğer yabancıları da olumlu sirayet ediyor.
Evet. Evet.
Özellikle Uros Trifunovic'in Sırp ekolünden geliyor.
Evet.
Partizan gibi Euroleague bir takımdan geliyor. Onun işte bunların hepsi yani malzeme.
Ya işte şey yani e, güzel malzemeler yani güzel bir yemek oluşuyor diyebiliriz yani.
Evet. Evet.
Hani Alex'le e, Marquez'in tabii ki geçen sene hem Türkiye Ligi'nde oynaması ve beraber oynaması e, bizim için çok büyük avantaj. Yani e, yani bu maya çabuk tutmasının e, belki en önemli faktörlerinden biri de bu şekilde. Şimdi her sene sıfırdan kadro yapmak gerçekten çok zor oluyor.
Tabii. Doğru.
Hani bu e, antrenörler için, kulüp için zor bir süreç oluyor. Tabii ki hani iyi oynayan oyuncu e, değerini katlıyor ve tabii ki daha iyi kontratlara gidebiliyor ama dediğim gibi hani burada da bizim kulüp olarak işte e, kulüp yapısının da oyuncular bakımından da bir çekicilik oluşturduğunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ama e, Alex'in, işte Marquez'in geçen sene Türkiye Ligi'nde oynamaları ve beraber oynamaları, e, J J O'Brien'in gene geçen sene bizimle olması, Uros çok kendi jenerasyonunun çok önde gelen oyuncularından biriydi, yetenekli olması.
Evet. Evet.
E, tabii ki bu da takımın da genel başarısını etki ediyor.
Evet. Tabii bir de e, geçen seneki kadroya baktığımızda yabancıların e, performansı, kaliteleri de takım başarısını olumlu yönde etkiliyor.
E, tabii ki, tabii.
Özellikle bir de tabii e, ne olursa olsun bizim seyirci için biraz da spektaküler oyuncular gözde bozulan Christian Bankston gibi çok atletizmi üst düzeyde olan, alley-oop'ları smaçla değerlendiren bir oyuncu vardı.
Evet. E tabii yani görsel olarak şimdi oyun hızlandığı zaman daha evet daha
Bir de o görsel de var. Şimdi mesela dışarıda biliyorum ben. Ya işte abi ben böyle oyuncu görmedim, adında havalarda uçuyor falan diyor. O arkadaşına söylüyor, böyle birisi var gel seyret diyor.
evet.
Bir iletişimle o seyirci sayısı da o Amerikalıları seyretmek için etki, olumlu yönde etkileniyor.
E tabii yani e tabii. Tabii kesinlikle.
Evet.
Çünkü yani yaptığımız iş görsel. Yani insanların önce göz, gözüne hitap ettiği için oradaki hareketler, spektaküler hareketler daha akılda kalıyor, daha canlı tutuyor insanları.
Doğru. Evet.
E, Chris Banks'ın dediğin gibi hani bunun iyi bir örneği. E, şimdi sonradan gene kadroya dahil ettiğimiz Pasechnik, o da e, kariyerli bir oyuncu.
Pasechnik, Pasechnik.
Yani işte Gran Canaria'da iyi bir sezondan sonra işte hem N B A şeyi oldu, geçen sene yine İtalya'daydı.
Evet.
Ee, onun dışında yani Türk oyuncularımız gerçekten işte birisi şu anda Yiğitcan Saybir milli takımda, işte takım kaptanımız Tolga Geçim olsun, Berk Demir olsun, ee, işte diğer Türk oyuncular, genç oyuncular e, güzel çalış, yani beraber olmaktan da keyif alan bir kadro oldu.
Evet. Şimdi oraya geleceğim birazdan son olarak.
E, şu ana kadar da bunun tabii ki meyvelerini gördük. Umarım da bundan sonra üstüne koyarak devam ederiz.
Evet. Tabii. Evet. Tabii bu senenin bu senenin önemli bir ayrıcalığı, e, tabii sen de var, bu işin içindesin, ben içindesin. Orhun Hoca'nın özellikle yerli, e, yerli rotasyona çok önem vermesi. Yani kadrosunda bulunan her yerli oyuncu mutlaka süre oluyor.
Evet.
İşte Yiğitcan Saybir geçen sene çok farklıydı.
Hı hı.
Bu sene adeta yeniden doğdu.
Evet.
Çok çok iyi oynuyor.
Evet.
Ee, işte Tolga Geçim fena değil. Berk Demir öyle.
Evet.
İşte gençlerden Demircan Demir var, Özgür Cengiz var.
Özgür var. Cem var.
Biraz Özgür'ün kulağını çekmek lazım. Performansı düşüyor.
<laughs> Evet.
Yani onu <laughs> söylemek lazım.
Evet.
Programı olunca çekeceğim. Yani bu kadar şans buluyorsun, oynayacaksın yani. Onu demek istiyorum ben bir gazeteci olarak.
Ya evet, ben güzel güzel bir şey değindin abi gerçekten.
Evet.
Hani e, şimdi e, hani oyuncuların da buradaki şeyi görüp e, nasıl diyeyim, hani aslında bu bir fırsat. Yani Orhun abi gerçekten çalışması keyifli bir antrenör.
Evet.
Yani ve hani orada e, yani Türk oyuncular adına tabii ki bir e, pozitif ayrımcılık söz konusu ama burada hani kulübün nasıl diyeyim size hani politikasından ileri gelen de bir şey var.
Evet.
Sonuçta biz e, sadece hani işte buzdağının görünen yüzü sadece yukarıdaki altyapı ama aşağıda gerçekten yani ben de son üç senedir içinde olduğum için e, çok büyük bir altyapı, nasıl diyeyim size, bir marketimiz var. Yani oradaki hani Tofaş'ı e, basketbol takımı sadece A takım olarak değil, yani altyapıdaki oyuncular için de bir e, iyi bir yer.
Market. Evet.
Yani çünkü yani şu anda hani genç oyuncuların işi de zor.
Evet.
Yani şöyle zor. Hani altyapıdan çıkıp gerçekten üst yapıda e, bu kadar yabancının olduğu yerde kendilerini şey yapmak hani kolay değil. Kendilerini göstermek kolay değil ve bunun için de doğru organizasyonları tercih etmeleri lazım. Yani oyuncu evet altyapıdan çıktı. Güzel. Hani e, o sırada işte ona verilen kontrat da güzel ama e, bu hani kısa dönem olarak bakmamak lazım. Oyuncu kariyeri olarak bakıyorum.
Evet.
Biraz daha uzun dönem bakmak lazım. Yani şeye geleceğim tabii ki burada. E, işte Orhun abi orada e, Türk oyuncuları da işin içerisine katmayı e, önce seven ve sonra bilen bir antrenör. Yani o yüzden bu da onlar için bir şans. E, bunu da iyi değerlendirmeleri lazım.
Evet.
E, insan hani oyuncu olsun şey olsun hani mazeret bulmak isterse bulur. Yani herkes bulur ama e, dediğim gibi gelen şansı da iyi değerlendirmek lazım.
Doğru.
Hani onlar da çalışıyorlar, şey yapıyorlar. E, ki hani bütün bu şeyleri kazanırken konuşmak daha keyifli. Yani çünkü kaybettiğiniz zaman hani yani ka-
Evet. Doğru. Yani kaz- kazanırken eleştirmek en güzeli.
tabii yani aynen şimdi hani insan kaybeder yani kaybederken herkese herkes problem bulur.
Nasıl? Kaybederken herkes eleştirir. Evet, herkes eleştirir.
Herkes siz de baktığınızda hani şu kötü şu kötü şu kötü diyebilirsiniz ama hani kazanırken yine de e, bu doğrulamaları yapmak bence bizim cebimize artı olarak gelecek.
Evet. Evet. Yani ben kendi açımdan dolayı biraz öz şey yapıyorum. Özdeşleşmek istiyorum. Bir sporcu olsam, basketbolcu olsam, mesela yaşımda yirmi iki yirmi üç olsa bir teklif geldiğinde ben paradan çok mesela TOFAŞ bana teklif etse oynayabileceğim yerdeyim. Şu anki ortamı söylüyorum.
Hı hı.
TOFAŞ'a giderim. Çünkü en azından süre alıyorsunuz. Yani Özgür Cengiz bile, Demircan Demir bile bir şekilde o bench'ten gelip takıma giriyor. İşte Yalçın Hoca'nın oğlu Cem oynamaya başladı işte.
Evet Cem. Cem. Evet Cem o da
üç beş dakika. Yani savunması iyi. Belki ileride o savunmaya şutunu da ekleyecek özgüven gelince.
e, tabii tabii yani bu
Bunlar hep oyuncular oynadıkça güven kazanıyorlar.
ya bu işte şimdi bunu e, tabii ki hani şey yani kulüp politikası doğrultusunda bunu yapma bir e, şansımız ve lüksümüz var diyeyim yani.
Hı hı.
Ama tabii ki hani şöyle hani burada da e, her kulüp bu sabır ve dirayeti gösteremiyor.
Gösteremiyor.
Yani orada çünkü hani şundan dolayı ayrıca hani şimdi işin bu tarafı var, bir de e, sportif başarı olarak bir kazanma baskısı da var tabii ki. Bu da olması gerekiyor ama hani dediğim gibi oradaki denge itibariyle yani Özgür Cengiz hani şu anda mesela işte hani kızıyorsun diyelim ki <laughs> iki bin beş doğumlu yani on dokuz yaşında işte Demircan Demir.
Ama artık basketbol ol-, olması gerekiyor.
Tabii yani şimdi iki bin dört, iki bin beş, iki bin beş hani daha işte düne kadar B G L takımında oynayan e, çocuklardı.
Yaş olarak olması gerekiyor. Tabii.
Hani onların da bu şeyi görüp ve e, hamle yapması e, tabii ki yani hem biz sadece kulüp açısından değil yani gerçekten yani Türkiye basketbol açısından da güzel bir şey yani.
Evet.
E, sonuçta ne kadar çok e, oyuncu işin içine girerse çünkü şey çok kolay.
Evet.
Hani çok kolay değil mi? O da tabii ki maddiyata bakıyor işte. Yok işte hani beğenmedin oyuncu değiştir, oyuncu getir.
Evet.
Yani bu e, <laughs> dolar ve euronun hani bu, bu kadar şey de kolay bir şey değil.
<laughs> Değil, değil, değil.
Gerçekten kolay bir şey değil yani.
Doğru söylüyorsun. Doğru.
O yüzden hani sürdürülebilir bir şey olması lazım.
Evet.
E, bu işte hani hemen bugün oldu, yani bugünden yarına olabilecek bir şey değil.
Doğru.
E, o yüzden doğru yerde doğru zamanda olmak <laughs> lazım.
Evet, oyuncular da öyle bir kulübün şans, e, değerini bilsinler diyelim.
Evet.
Aldıkları dakikanın hakkını verecekler.
Evet.
İşte Demircan Demir bu maçta hiç oynamadı yanılmıyorsam ama herhalde Orhun Hoca maçın korokor gitmesini e, göz alarak kazanma açısından biraz daha e, önemli oyuncular.
Hı hı. Evet, evet. Cem girdi. O güzel katkı verdi ilk yarıda.
Evet, Cem'i koydu. Yani inşallah Cem de baba genden gelir, babası gibi basketbol gibi bir şey olur.
<laughs> İnşallah.
Evet. E, istersen biraz da Bursaspor'a dönelim.
Hı hı.
E, Şöyle bir giriş yapayım ben. E, Frutti Extra Bursaspor'dan sonra maalesef Bursaspor iki sezon bir sponsor sıkıntı yaşarken transferleri kaçırdı.
Evet.
Yani geçen sene ararken yaz bitti. İşte Eylül başında diyelim atıyorum sponsor buldu.
Evet.
Bu sene de çok geç buldular. Gerçi formaya kola buldular ama isim sponsoru geç geldi. Tabii böyle olunca da kadro oluşumu, yerli oyuncu havuzu daraldı, yabancı oyuncu havuzu daraldı, geç kurdular. Ben açıkçası bu kadar başarı beklemiyordum.
Evet.
Yine dört kaybet aldılar.
Evet.
Özellikle bizim maçtan çıktım, hemen eve geldim. Bir şey maçı başlamıştı. Yörsan maçı başlamıştı.
Hı hı.
Ondan sonra o maçı izliyordum. E, izledim ve gayet iyi oynadılar. Özellikle üçüncü ve dördüncü çeyrekte maçı çok iyi domine ederek önemli bir galibiyet aldılar. Merkez Efendi Belediye'den.
Ya evet, yani kolay bir şey değil. Yani burada e, gerçekten evet,
Evet. Siz de iki hafta önce oynadınız rakibinizle Bursa derbisinde karşılaştınız. Bursaspor için neler söyleyeceksin?
e, dediğin hakikaten çok güzel bir şey var. Yani e, oradaki işte sponsor desteği sonuçta e, yapılan iş profesyonel ve hani oyuncular, yabancı oyuncuların gelmesi, bulunması, bunların hepsi bir süreç.
Evet.
E, şu anda da hani işte Yörsan'ın böyle bir sponsorluk yapması gerçekten sevindirici. Yani gerçekten Serhan Hoca'yı tebrik etmek lazım. O da e, bu süreci çok iyi geçirdiler.
Evet, o da çok iyi, iyi yönetti.
Çok evet, çok iyi geçirdiler, çok iyi geçiriyorlar.
Evet.
Ki dediğim gibi onlar da hani zor bir fikstürden geçtiler Türkiye Ligi'nde. E, evet, Efes'le işte Fenerbahçe'yle oynadılar, şey yaptılar.
Avrupa'da da aynı şekilde oynadılar. Evet.
E, dediğim gibi hani sonuçta bu şehrin iki takımı var Süper Lig'de oynayan ve ikisinin de iyi olması her zaman bizim isteyeceğimiz bir şey. Rekabet insanı geliştirir.
Evet.
E, olaya böyle bakmak lazım.
Doğru.
Ee, dediğim gibi orada da e, işte bu ortamın, bu şeyin sürdürülebilir olması önemli. Ee, umarım yani herhangi bir sponsorluk ya da şey problemi yaşamazlar.
Evet, bu uzun vadeli olacak gibi geliyor.
Ee, evet, İnşallah öyle devam eder.
İnşallah öyle devam eder. Evet.
Ee, orada da gerçekten güzel bir kadro var, güzel bir ortam var. Yine orada da altyapıdan gelen e, oyuncular var. Yani Bursaspor'un altyapısından da yukarı kadroya aldıkları oyuncular var. Ee, dediğim gibi yani işe sadece hani kazanmak kaybetmek olarak değil ama uzun soluklu baktığımızda e, bu Türk oyuncuların da işin içindeki varlığı ve katkısı insanı sevindiriyor.
Doğru. Evet. Ve biz de Bursaspor'a başarılar diliyoruz. Ondan sonra onlar da e, bir aradan sonra, lig arasından sonra da Bursa'da Karşıyaka ile oynayacaklar. Kritik bir maç.
Evet.
E, tabii o maçta sanıyorum dolar tribünler. Akşam cumartesi sekizde sekiz buçukta maç. Tam e, maç izleme saati. Hatta onlar tribünleri dolduruyorlar.
<laughs>
Güzel bir maç olacak.
Güzel olur.
Evet, biz de Bursaspor'a başarılar diliyoruz. E, pek şeyi izleyemiyorum dedin ama ben gene programımız olduğu için e, T B L'de oynayan bir takımımız var, Final Spor. O programımızın da onlar Final Okulu olarak sponsorları.
Evet tabii.
Bir kere daha buradan İhsan Hoca'ya teşekkür ediyorum.
Evet.
Bir okul olmasına rağmen basketbola yatırım yapan, altyapısı, üst yapısıyla değerli bir kulüp.
Kesinlikle evet.
Ama e, lige pek iyi başlayamadılar. Bu hafta da izledim o maçı ben. Kendi sahalarında yetmiş altmış yenildiler. E, tek Ankara Koleji'nde. Şimdi galiba biz Carpenters diye olmuş bir yatırım kuruluşu.
Hı hı. Evet, Karpat.
Pek iyi oynamadılar. E, yabancılarla ilgili biraz oyun kurucu, o bir numara Tyrus Redford diye bir oyuncular var. Bir maç var, bir maç yok. Bu maç çok kötüydü.
Evet.
E, şutlara girmedi.
Ya evet.
Ama onlar da yani e, şu an Erokspor, Çayırova ve İlap Basketbol eski e, Sigortam Net ilk üçteler.
Hı hı.
Ankara Gücü dördü. Onlar iyi gidiyor Ankara Gücü.
Evet.
Yani onlar Halillerle birlikte <laughs> yıllar sonra Haliller potalara döndü.
Evet, Halil takımı.
Final Spor'da on bir beş altı, on bir maç beş galibiyet altı yenilgiyle on onuncu sırada. E, ve bu hafta da kolay bir deplasmanları var. E, Ankara Spor pilot takımı Anadolu Efes'in, Efes Pilsen.
Efes Pilsen'in evet pilot takımı.
Onu yenerler diye düşünüyorum. Onu söyledikten sonra e, milli takıma geleceğim ama bir de bayan takımımız var. Uludağ Basketbol. Onu da birkaç kelime verelim. E, iyi başladılar.
Hı hı.
Sonra biraz ivmeleri düştü. on maç beş galibiyetleri, yenilgileri var. Antrenör değişti.
Evet.
Eski Bursaspor oyuncusu vardı Barış.
Barış Güney evet o ayrıldı.
Barış Güney'e gitmiş. Başka bir hoca gelmiş.
Evet.
Tanımıyorum ben de daha maçlarını epeydir izleyemiyorum. Çünkü çakışıyor. Yani bölmemiz lazım.
Evet çok, <laughs> çok yoğun.
Bölünemiyoruz.
Evet gerçekten.
Bir de ben voleybolda takip ediyorum. Bu sene voleybol hiç izleyemedim. Benim için her zaman basketbol önde. <laughs> Onlar da bu hafta Fenerbahçe gelişiminden fark ettiler.
Teşekkürler.
Ee, iyi gitmiyorlar. Dileriz toparlanırlar. Evet, bir kere sana tekrar döneceğim ve milli takım.
Ya evet.
Macaristan'la oynayacağız. İki maçımız var. Ee, Shane Larkin tekrar milli takıma döndü devşirme olarak. Tofaş'tan Yiğitsan Sabir, Bursaspor'dan da Zafer David Mutaf var.
David Mutaf. Evet.
O da çok iyi oynuyor bu sene.
Evet.
Nazar değmesin.
Evet o da çok güzel bir şey geçiyor.
Evet e, ve Fenerbahçelerin boykotu sürüyor. Hiç oyuncu gitmedi ama e, Ergin Hoca'nın da açıklamasına bakarsak Macaristan kolay bir takım değil diyor.
Evet.
Adam Hanga var. Eski Barcelona'da.
Evet değil değil.
Ve bir de bir oyuncuları var. İsmini bilmediğim için notlarıma bakacağım. Ee, bulabilirsem onu da aktarmak istiyorum. Ee, Zoltan Perl diye bir forvetler vardı. Euroleague'de oynayan Macar Ligi'nde. Milli takım için neler söylersiniz?
Şey, milli takımdan önce yani final sporu istersen bir kelime şey yapayım.
Evet. Tabii tabii. Tabii.
Ee, bu sene yani T B L e, geçen seneden daha zor ve takımların şeyleri daha yakın.
Zor zor. Evet. Evet.
Ee, Berat Hoca bence orada gerçekten çok iyi iş yapıyor. Yani çünkü bütçe ve hani fiyat performans şeyine baktığımızda hem geçen sene gerçekten muazzam bir başarı elde ettiler.
Evet. Evet.
Ee, bu dediğim işte hani oyuncu değişikliğinden sonra geçen yani aynı kadroyu koruyup üstüne gitmek her zaman bir antrenörün isteyeceği bir şeydir ama e, iyi oynadıktan sonra da o kadroyu korumak her zaman kolay olmuyor.
Evet.
E, hani bu yüzden sene başında bir sezon başında bocaladılar ama şimdi bence gayet de iyi gidiyorlar. E, Sanırım namağlup takım kalmadı T B L'de.
Yok. Hepsinin, hepsinin yenilgisi var.
Evet, her, herkesin herkesin evet bir iki yenilgisi var.
Herkesin yenilgisi var. Evet.
O yüzden hep yani güçlerin çok birbirine yakın olduğu bir şey. E, Berat Hoca da orada geldiğinden beri gerçekten çok iyi iş yapıyor. Ona da evet başarılar diliyorum yani.
O da beş, altıncı senesi. Evet.
Milli takım şeyde e, Macaristan maçı.
Macaristan maçı.
Ya bir kere bu işte FIBA işte pencere olayı şimdi bütün takımların şey yapması e, şey bakımından güzel.
Hı hı.
Yani e, süreç bakımından işte FIBA ve EuroLeague organizasyonunu şey yapıp, çünkü basketbolu değer katan şeyler. Yani sonuçta bir ülkenin oyuncuları e, Avrupa'da ya da şeyde hangi kulüpteyse gelip yapmaları daha kuvvetli hale getiriyor. E, bu bakımdan da tabii ki bu avantaj olacak. E, şey de kolay değil. Yani <laughs> sonuçta bu tarz maçlar e, kağıt üstüne baktığınız zaman şimdi oyuncu şeyleri, işte isimleri, istatistikleri, şeyleri ama e, sonuçta biz işte bugün e, maç cuma günü, işte bugün salı, e, pazartesi berabere yani bir araya geldiler ve hazırlanmak için dört günleri var.
Evet. Evet. Evet.
Yani o yüzden e, kolay değil ama hepsi bu şeyi kotarabilecek yetenekte ve akılda oyuncular. E, dediğim gibi iki tane üst üste Macaristan maçı olacak. İnşallah hani tabii ki diğer işte milli takım krizleri <laughs> şeyleri hoş şeyler değil. Hani bir kere milli takımın bu şekilde anılması hoş şeyler değil. Ama onlar da kural koyucuların inisiyatifinde olan bir şey.
Evet.
E, maalesef. E, dediğim gibi umarım orayı da ikide iki geçeriz.
İnşallah. Bir de şu, şu da sanıyorum artık bizim için avantaj oldu. üç N B A oyuncumuz Türkiye'ye döndü. Ömer Faruk Yurtseven, Cedi Osman ve Furkan Korkmaz da Monaco'da oynuyor.
Evet. Cedi Osman ve Furkan Korkmaz.
Onlar da tabii ki onların gelmesi de çok büyük bir artı olacak milli takım için.
Evet. E tabii ki yani sonuçta böyle bir e, evet <laughs> N B A'de kalan e, bu tabii ki bizim elimizi kuvvetlendiren bir şey.
Bir Alperen Şengün dışında kimse kalmadı. Evet. Evet. Doğru.
Yani e, Avrupa'da olup Avrupa takımlarında oynamaları, e, onların da milli takıma gelmelerini e, kolaylaştıran bir faktör.
Evet.
Onların da bunu istediğinden eminim. E, sonuçta yani o formayı giydikten sonra kazanan kişiler olmuyor. E, bütün ülke oluyor ve bunun da bu başarı da e, bütün ülkenin başarısı haline geliyor. Güzel, sevindirici bir şey.
Evet. Bir de kulağını çınlattık. Alperen Şengün'ü izleyebiliyor musun? O da çok iyi başladı bu sezona.
Evet.
İyi oynuyor.
Ya e,
Bayağı geliştirdi kendini. Yani sadece bir uzun oyuncu gibi dışarı çıkıp şut atıyor, asist yapıyor.
evet.
E, blok, rebound perform.
Ya Alperen zaten çok çok yönlü bir oyuncuydu.
Evet. Oyuncuydu. Evet.
E, bence onun içinde e, şu anda için yani üstün iyi bir ortam. Yani onun kendisini geliştirmesi, inisiyatif alabilmesi, süre alabilmesi, e, hatalar yapabilmesi için de doğru bir yer oldu ki bu da gördük yani hem geçen sene hem bu sene. E, dediğim gibi inşallah o da üstüne koyarak devam eder.
Evet. Artık programımız bitti diyelim. E, biraz uzattık. E, biraz geç başladığımız için. Son olarak basketbolla ilgili söylemek istediğin sözlerin, mesajın varsa onu alalım.
E, kendi adımıza şu ana kadar güzel giden işlerin inşallah sezon sonuna kadar böyle devam etmesini umuyorum. E, Dediğim gibi bütün Bursa halkını hem bizim hem Bursaspor'un maçlarına bekliyorum. Herkese iyi günler dilerim.
Çok teşekkürler sevgili Caner.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Güzel, keyifli bir program oldu. Evet efendim, sezonun ikinci üç saniyesinde sevgili Caner Topaloğlu ile birlikteydik. TOFAŞ asistan koçu, yardımcı antrenörü. Haftaya yine aynı saatte başka bir konukla birlikte olmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.